Ömer Bey? Hey, eski basım evini mi satın aldınız?
Evet, dededen kalma bir meslek. Akşamları onunla takılırdım, merdaneleri temizlerdik. Ticarette onun yolunda ilerleyecektim ama ben farklı bir hayat yaşadım.
Biliyor musun Ömer, senin için onca şey yaptım. Bir kardeş gibiydik Ömer ama beni hayal kırıklığına uğrattın. Neyse ki tavuk çiftliği organizasyonunda ticaret yapmayı bilen birileri var. Öyle değil mi Cihat?
Üzgünüm Ömer. Bu ticaret. <laughs> Hayır, ben seni sattım.
Sen bizi sattın.
Ne oldu Ömer?
Seni sattım.
Üstün başın batmış oğlum, ne oldu sana? O kadar para verdik lan bu kıyafetlere, ne oldu?
Yanlış tarafı seçtin Cihat. Nasıl olduğunu bilirsin. Bir ortakla anlaşmazlık oldu.
Ömer Duman mı? Serbest bırakacaklarını düşünemediler o herifi.
Peki ne yapacağız olsun?
Eski bir dost gibi davranacağız ve oyalayıp şehirden uzak tutacağız, tamam mı?
Büyük sıçtık gerçekten. Ne bok yiyeceğiz amına koyayım.
Sen bu kokaini alanı bulacaksın ve ben de onların kellesini kopartacağım.
Ben ne yapacağımızı bir türlü çözemedim.
Bak, hiç film seyretmedin mi? Bankaya gireceğiz, etrafa silah sallayacağız ve zengin olacağız.
Hiçbir şekilde Fırat Vural'ın patlayıcılarına ateşle yaklaşamayacaksın oğlum.